Evet.
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün eşimle birlikte ara aşı çorbası yapacağız.
Yani böyle diye çekilen çorba değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ondan yapacağız ama ben daha önceden e, tavuğumuzu kaynamaya koymuştum. Yozgat yöresine ait bir zamanların böyle modası bir çorbaydı. Şu an ha <laughs> Hasan Efe.
Kesinlikle. <laughs> Bunlar yine video çekiyor ya. <laughs> Evet.
Şimdi ilk önce hamurunu yapmakla başlamamız gerekiyormuş tatlım.
Hamuru.
Evet. Hamur deyince Hafsa hemen kendine ait şeyi getiriyor. Tavuğunu alalım. Tavuğunu sen didiklerken ben de hamurunu yapayım.
Tamam.
Ama ve lakin arkadaşlar şöyle bir püf noktası varmış. Yozgatlı arkadaşlarımız şimdi bize söylemeden ben söyleyeyim. He he. Bu hamurunu en az üç dört saat önce yapmak gerekiyormuş.
Evet.
Biz bekleteceğiz ama o arada da çorbamızı hazırlayacağız. Çünkü Hafsa'nın karnı çok acıktı. Ona çorba içireceğiz. Evet.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Evet, şöyle ben tavuk göğüslerini alıyorum arkadaşlar. üç üç bardak suyu şimdi kaynamaya koyacağız. İlk önce hamurunu yapıyoruz. Bu arada Emre tavukları didikliyor. Bir yandan Hafsa ile maç izliyorlar. üç bardak suyu koyduk. Şöyle kaynamaya bırakalım. on kaşık da un ayarlayacağız. Suyumuz kaynamaya duruyor. Bakalım.
Mama, mama, mama.
Evet kızım, mama yapıyor anne.
Ne baba?
Hı hı. Baban da yapıyor mu? Kapı örter misin kapıyı? Şöyle on kaşık un ve bir litrenin kalan kısmını şimdi unu açtıracağım arkadaşlar. Ama tarifte şöyle bir şey yazıyor. Ben e, yani illaki yapmışsınızdır. Zaten İç Anadolu yöresine ait e, arkadaşlarımız var ama orada yaşayanlar. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İlk önce açtırmamız ve ondan sonra koymamız gerekiyormuş. Ama undan una fark ediyormuş. Şimdi ben Sinangil'i kullanıyorum. Güzel olursa çok katı olması gerekiyormuş unun ayrıca. Güzel olursa da ben ne yapacağım arkadaşlar? Size söyleyeceğim. Evet, tam tutuyor diyeceğim, tamam mı? Undan una fark ediyormuş çünkü. Çok değişik. Evet. <laughs> Annem sen bana çiçek mi getirdin? Teşekkür ederim. Ama bunu babanın oraya götürür müsün rica etsem? Tuzumuzu da atalım. Normalde biz de şey yaparız arkadaşlar. Çorbalara hamur yaparız ama tereyağı da böyle kıtır hamuru...
Anne, anne, anne.
Anneciğim sen yapamazsın ki şu an. Tereyağı da kıtır hamur yaparız biz de çorbalar. Hani o da çok hoş olduğu için. Şimdi bunu alacağım böyle çevirmek adına. Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Suyu akmasın onun.
Yok ki artık suyu kalmadı.
Evet.
Ne bu şimdi?
İşte o diye çekeceğimiz kısım.
Ya bunu.
<laughs> Bunu ıslatacağım arkadaşlar.
Bu ne tavuğu?
Bırakma.
Tut o zaman.
Ben tutarım. Hadi.
Ya ben size bir şey yapamıyorum biliyor musun?
<laughs> O hiç topak olmadı ha.
Gol oldu. Sağ bana bırak.
Sen bunu tut, ben bunu alayım. Bu arada arkadaşlar tepsinin altını böyle ıslamak lazımmış. Yozgatların gözü yaşlı. <laughs>
Nasıl bir şey olacak acaba?
Vallahi bilmiyorum, ben de yutacağımdan çok şey emin değilim ama. Alsana, orada bir sürü kaldı içi. Herhalde böyle yaydırıyorlardır değil mi arkadaşlar?
Bence gayet iyi ya. Mis. Hani biz e, siron yapıyoruz ya.
Güzel oldu mu? Hı.
Siron gibi sanki.
Hayır canım, sirona benzemiyor ama malak malağa benziyor.
Yani bir tık be.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu soğumaya alacağız.
Ha.
Bu üç dört e, saat duracakmış. Biz anca acıkırız zaten.
Ana. üç dört saat.
Hı hı. Bir tanem sen şunu yıka istersen bu arada. Bu hemen kalmasın. Ben de o arada şey yapayım. Yüksek tuzla beraber çorbamızı yapıyoruz. Bildiğiniz yani tavuk çorbasına yakın bir çorba tarifi. Şöyle unumuzu kavuralım. Sonra da tereyağımızı atalım. Tereyağımızı çıkarayım.
Ne koydun içine şimdi?
Tereyağı ve un bir tane. Şimdi kavuruyorum.
Tereyağı ve un. Burada tavuklarımız hazır bir şekilde bekliyor.
Bir kaşık
Salça.
salça. Yes. Sonra oo, çok pul biber ekleyemeyeceğiz çünkü Hafsa çok aşırı acılı sevemiyor ya, yiyemiyor. Ama biz kendimiz ekleriz sonra da. Evet, şimdi yavaş yavaş arkadaşlar, bu biraz daha salçayı da kavuralım. Yavaş yavaş suyumuzu ekleyeceğiz. Şu salçayı kavurduğunda o kadar güzel çıkıyor ki şeyi.
Neyi?
Rengi.
Evet, tavuklarımızı
Çorbayı. Evet arkadaşlar, kaynadı.
yavaş yavaş atıyoruz.
Tavuklarımızı atıyoruz. Biraz da tavuklarımızla beraber kaynasın.
Şöyle. Evet, çorbamız oldu. Dinlensin birazcık hamurumuz. Ondan sonra bu arada ben de kızımı doyurayım. Ee, çorbamız oldu. Biraz daha fıkırdasın. Sonra indireceğim aşağıya. Birazdan da yemeğe geçeriz. İnanın çok merak ediyorum. Daha doğrusu yani bunlar bu tat olarak muhtemelen yediğimiz tatlar, yakın tatlar. Ama yeme şekli beni merak ettiriyor.
O diye çekilen.
<laughs> Bu. Ama ya ben biraz küçük yaptım Emre. Ben korktum birazcık.
<laughs>
<laughs> Hiç yemedik ya. Şimdi küçük tabaklara koyacağım Emre. Bunlarla yeriz. Dur bakayım. <laughs> Heyecanlı mısın? Dur bir dakika. İlk...
Çorba bu muymuş? Yozgat abi.
Çorbası bu. Şey zaten.
Nereden tavuk, tavuk çorbası.
Bir dakika. Bekle, ben ilk sana vereceğim, tamam mı?
Niye? Onunla aynı anda yemek zorunda mıymışım?
Aa, kalkmadı. Su koymuştum aslında. Evet. Bir dakika. Hop. E zaten elimle yaptım. Ama çiğnemeyeceğim.
İlla diye yemek zorunda mıyım?
Evet. <laughs> Yuttun mu şu an?
He.
Ciddi mi?
Güzelmiş yalnız.
Ciddi misin?
Hmm.
Ay yuttum. <laughs> Hala ben şaşkınım, bir dakika. Ay ben bağdaş kurayım ya.
Diye gitti bak.
Heh. <laughs>
<laughs>
Bir dakika, ben küçük alacağım.
Bayağı küçük aldın evet.
Ya, ya boğulursak?
Diye çek gitsin ya.
Korkuyorum da. <laughs>
Ya almadı o. Baş... <laughs> Yozgatlılar diyordur şimdi lan o öyle mi yenir?
Bir dakika ya. Deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim.
Ya kardeşim ben onu öyle yemek zorunda değilim ki illa diye çekmeye gerek yok.
Öyle ama yeniyor.
Yo, insan gibi de yeniyordur bu.
Nasıl yiyeyim Allah aşkına? Bir dakika. Çekemiyorum. Moral sıfır oldu şu an. Bu arada biz suyla şey yaptık ama arkadaşlar. Bizimki böyle şey oldu birazcık. Yo, şu kısmı yapışmış ama yapışmıyor şöyle. Yahu ben bunu nasıl yutacağım ya?
Bismillah.
Ya sen yapamıyorsun yavrum bu işi. Adam alıyor böyle. Buna bir banıyor.
Ama ya.
Buna bir banıyor önce, tamam, böyle bir bunu burada bir dolaştırıyor.
Evet.
Sonra alıyor böyle bol sulu. <laughs> Bu kadar ya.
Süpersin ama ben neden yapamıyorum?
Acemisin. Bak bu kadar aldın mı? Bak bak bak.
Bunları ben kestim, kes, kesilen yerden al.
Bak şimdi bak. Bak bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi bak bak. Şş, bak bak seyret bak.
Tamam.
Bak bak seyret. Tavuk almamaya özen göster.
Aynı anda. Tam tavuk, tavuk almadım.
Çiğneme. Bak şimdi.
<laughs> Hortum musun?
Yani alt üstü bu kadar.
He.
Bandır şunu. Dökme dökme dökme.
O suyuna zaten suyla geliyor.
Suyuna yapacaksın zaten. Şuradan başla bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Gel. Başla. Yapmaya başla. Yap. Yap, gelecek sana. Yap. <laughs> Bu şekilde yiyormuş bunu. Hani İlla ki
Yapacağım. Ama hamur yedim resmen.
deterek de yem
Bu arada bu akşam sabahları hiçbir şey yemedik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ya.
deterek illa yemek zorunda değilsin bence. Yani bunu illa insan gibi yiyenler de vardır. Ama çok bir şey söyleyeyim sana.
<laughs> Çok zevkli.
Aşırı, aşırı beğendim ve çok zevkli.
Bir, iki, bismillahirrahmanirrahim.
Serap gitti, evet. Serap yok. <laughs>
Hamuru ya. Bizim şeye benzememiş mi? Yapıyoruz ya annemle mala.
Bilmem.
Çok güzel olmuş. Bunun üzerine bir tereyağı <laughs> dökeceksin. Çok güzel.
Akıl hala şey geliştirmiyor.
Hamuru çok güzel yalnız arkadaşlar. Söyleyeyim.
Hamur gerçekten güzel olmuş.
Biraz da acı bıraksak bunu ya.
Bence gayet güzel olmuş.
Evet.
Arabaşı çorbası da çok güzel. Çorbası diye mi geçiyor?
Hı, ara, ara aşı.
Ara aşı. Bizim binada, yani bekarlığımda yaşadığım zamanlar Yozgatlı bir arkadaşım vardı.
O yaptım yoksa?
Yok, hiç denk gelmedim ben bu yemeği onlarda.
Hmm. Ya ama şey söyleyeyim arkadaşlar. Böyle deyince fena olmuyor yani, kötü değil tadı. Benim gibi çekemeyenler olursa. Yozgatlı olup var mıdır öyle yemen?
Yoktur herhalde ya. Çocukluktan geliştiriyorlardır.
<laughs> Bir tane dede var ya. <laughs> İkili üçlü şey.
Getireceğim ha. Getir bir dedi.
Geç annenin yanına.
Gel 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 buraya gel. Otur buraya gel. Güle güle yapalım hadi. Evet arkadaşlar biz beğendik.
Alışık olmadığımız bir yemek tarzıydı ama çok güzel. Ben aşırı beğendim.
Evet.
Özellikle şu ikisi süper bir ikili olmuş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.